Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman Halk Günü programı kapsamında vatandaşların sorun ve taleplerini dinledi.
Elazığ Valisi Ömer Toraman Elazığ'daki vatandaş buluşmalarını ve ziyaretlerini sürdürüyor. Bu kapsamda Vali Toraman Elazığ Valiliğinde vatandaşlarla buluştu. Düzenlenen Halk Günü programında Vali Ömer Toraman vatandaşların sorun ve taleplerini dinledi. Elazığ Valisi Toraman Keban ilçesini ziyaret etti.
Arkadaşlarımızla beraber Keban ilçesini ziyaret ediyoruz.
Öte yandan ilçe temasları kapsamında Elazığ Valisi Ömer Toraman Keban Kaymakamlığı ve Keban Belediyesi'ni ziyaret ederek Keban Kaymakamı Hasan Akbulut ve Keban Belediye Başkan Vekili Bayram Bayır'dan bilgiler aldı.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Efendim hoş geldiniz.
Keban Milli Eğitim Müdürlüğü konferans salonunda mahalle ve köy muhtarlarıyla koordinasyon toplantısı yapan Vali Toraman, göreve geldiği günden itibaren bütün ilçelerde istişare toplantıları yapıldığını kaydetti.
Pek çok talebin, özellikle altyapıya ilişkin taleplerin tabii bir maddi karşılığı var. Bir paraya tekabül ediyor. Dolayısıyla bütçeye ihtiyacı var. İşte köy desteğinden gönderilen ödeneklerle, İl Özel İdaresi'nin mevcut ödenekleriyle, belediyenin de kendi bütçesindeki ödenekleriyle bu hizmetler yürütülmeye çalışılıyor, altyapı hizmetleri. Diğer bakanlık müdürlüklerimiz, onlar da kendi vazifeleri kapsamında hizmetlerini yürütüyorlar.
Toraman daha sonra muhtarların sorun ve taleplerini dinledi.